Kıymetli kardeşler, unutmayalım ki her zaman anne babamız bizi anlayan, dinimizi daha iyi yaşamamızı isteyen, farzlara, sünnetlere, vaciplere, müstahaplara riayet eden çok mütedeyyin kişiler olmayabilir. Bu da esasen Cenab-ı Hakk'ın insana yönelik bir imtihanıdır. Bunu böyle kabul edeceğiz. İsyan etmeyeceğiz. Veya neden böyle diye anlamsız sorularla kendimizi boğmayacağız. Şimdi bu minvalde sorular çok soruluyor. Hocam anne babam kapanmamı istemiyor, tesettüre girmemi istemiyor, medreseye gitmemi istemiyor, namaz kılmamı istemiyor gibi çokça sorular soruluyor. Bu soruları soran bazı kardeşlerse kafadan bir kere yanlış yapmışlar, bize gelip bunu anlatabiliyorlar. Hocam böyle söyledi ama anneme bağırdım, çağırdım, işte parmak salladım, sesimi yükselttim. Bunlar doğru şeyler değil. Yani bu konuda ifrat ve tefrite kaçmamamız gerekiyor. Böyle meselelerde de nasıl davranmamız gerektiğini her mevzuda olduğu gibi İslamiyet bize öğretmektedir. Bakınız Lokman suresindeki iki ayeti celile bize çok net şekilde ölçüleri koyuyor bununla alakalı. Gelin bu ayeti kerimeleri beraberce müzakere etmeye çalışalım. Estaizu billah. وَوَصَّيْنَا الْاِنْسَانَ بِوَالِدَيْهِ حُسْنًا. Biz insana anne babasıyla alakalı buyuruyor Cenab-ı Hak, güzelliği her zaman için emrettik. Anne babana her zaman güzel davranacaksın. Böyle bir vazifen var. Bu güzelliği, bu güzel davranmayı hiçbir şartta terk etmeyeceksin. Bu Allah'ın bir emri. Nasıl tesettüre girmek istiyorsun? Nasıl farz namazını kılmak istiyorsun? Başka hayırlar yapmak istiyorsun? Allah'ın emri olduğu için işte Mevlamızın, Rabbimizin bir emri de anne babamıza güzel davranmamız. Haksızlık yapıyorlar, filan konuda yanlış yapıyorlar, onu muahaze etme, hesaba çekme merci biz değiliz. Ayeti kerimede ifade edilecek. ثُمَّ اِلَيَّ مَرْجِعُكُمْ. Sonra dönüşünüz banadır. فَاُنَبِّئُكُمْ بِمَا كُنْتُمْ تَعْمَلُونَ. Yaptığınız şeyleri ben size haber vereceğim. Allah elbette onları da hesaba çekecek, haksızlık yapmışlarsa onu soracak vesaire. O merci ama biz değiliz. Bunu yapması gereken kişi, yapabilecek kişi biz değiliz. O Rabbimize ait olan bir hesaptır. Bizim görevimiz güzel davranmak. Estaizu billah. وَخْفِضْ لَهُمَا جَنَاحَ الذُّلِّ مِنَ الرَّحْمَةِ. Onlara tevazu, merhamet kanadını ger buyuruyor Cenab-ı Hak. Ve kul şöyle der. Rabbirhamhuma. Ya Rabbi onları bağışla, merhamet eyle. Kema rabbeyani saghira. Onlar beni ufakken nasıl ki terbiye etmişlerse, daha yemek bile yiyemezken ben, soğuktan sıcaktan kendimi koruyamayacak bir bebeklik halindeyken alıp beni bir çatı altında barındırdılar.
Uyumadılar, beni uyuttular, yemediler, yedirdiler, giymediler, giydirdiler. Yokluk içerisinde hep beni önceledilerse şimdi de ya Rabbi sen onlara merhamet eyle diye dua etmeyi Kur'an-ı Kerim bize öğretiyor. Bu tavrı elden bırakmayacağız. Ama Cenab-ı Hak buyuruyor ki devamında ayetin, Estağfirullah, ve in cahedake, anne baban seninle mücadele etmeye, sana emretmeye, dikte etmeye çalışırlarsa neyi? Ala en tüşrike bi, bana bir şeyi ortak koşmanı. Allah imanı emretmiş, anne baba şirke gireceksin, küfre gireceksin, Müslüman olamazsın diyor. Allah bir şeyi farz kılmış, onun yapılmasını istemiyorlar. Böyle durum olursa فَلَا تُطِعْهُمَا, o zaman onlara itaat etmeyeceksin ey kulum. Bunu söylüyor Kur'an-ı Kerim. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da buyurur ki la ta'ate li mahlukin fi ma'siyetil halik. Yani Allah'a isyan hususunda hiçbir mahluka itaat yoktur. Şimdi bazı kardeşler buradan hareketle ben itaat etmiyorum, etmeyeceğim diye anne babasına ses yükseltiyor, bağırıyor, kalbini kırıyor, rencide ediyor. Bir farz yerine getirecek diye onlarla ilişkisini kesiyor, anne babam değil diyor, ben sizin evladınızın değilim falan. Bunlar doğru şeyler değil. Allah bize böyle emretmedi. Çünkü ayetin devamında itaat etme diyor ama devamı nasıl geliyor? وَصَاحِبْهُمَا فِي الدُّنْيَا مَعْرُوفًا. Onlarla dünyada iyilikle geçin. Onlara güzel bir arkadaşlık yap. Arkadaşlığın iyi olsun. Musahabetin, beraberliğin güzel olsun. Evlatlığın iyi olsun. O dengeyi tutturmak çok önemli bir mesele. Hocam kolay değil. Kolay olsa imtihan olmazdı zaten. Mesele zaten bu zoru başarabilmektir. Onun için güzel geçinmeye de gayret edeceğiz. Fakat ona ne yapacağız? Tesettüre girmemiz durumunda, örtünmemiz durumunda, farzları yerine getirmemiz durumunda karşı çıkıyorlarsa bunu yapmakla mükellef olduğumuzu anlatacağız. Sen benim annemsin, sen benim babamsın, sizden ben vazgeçemem, siz benim çok kıymetlilerimsiniz diyerek onların gönlünü almaya çalışacağız. O ahlakı onlara göstereceğiz ve kapandıktan sonra tesettüre Allah'ın emrettiği şekilde tesettür tabii. Bugünkü o cicili bicili elbiselerden falan bahsetmiyoruz yani. Mevlamızın emrettiği şekilde cilbap tesettürü, çarşaf tesettürü özellikle buna büründükten sonra İslam'ın ne kadar önemli bir şey olduğunu, takvanın ne kadar önemli olduğunu, tesettüre bürünmenin ne kadar güzel bir şey olduğunu, insana nasıl ahlaklar kazandırdığını fiili olarak da onlara göstermeye çalışacağız ve bu da fiili bir emri bil maruf olmuş olacak. Onlar da böylelikle sevecekler.
Böyle çok insan duymuşum, tanırım, bilirim. Başta karşı çıkıyorlar. Fakat daha sonra o İslam'ın emirlerinin insana kazandırdığı güzel ahlakı gösterdiği zaman anne babasına, anne babası cayıyor. Daha sonradan Cenab-ı Hak senin samimiyetine binaen onların gönlüne de bir sıcaklık veriyor. Kalpler Allah'ın emrindedir. Mevlamıza da dua edeceğiz. Allah'ın emrini yerine getireceğiz. Anne babamızı kırmamaya çalışacağız. Farzı yerine getirmenin, niye bunu yaptığımızın da izahını onlara güzelce anlatmaya çalışacağız. Ve gece teheccüdlerde, mübarek mekanlarda kalbimizden gelen bir tazarru ile, huşu ile Rabbimize yalvaracağız. Ya Rabbi bu işin güzelliğini onlara da göster. Onların da kalbini medreseye ısındır. Onların da kalbini tesettüre ısındır, farzlara ısındır, dinine ısındır diyerek böyle onlar için dua edeceğiz. Tabi estaizu billah ve izâ se'eleke ibâdî anni fe inni karîb. Kullarım benden sana sordukları zamanda de ki ey Habibim ben yakınım. Ucibu daveted da'i. Dua edenin duasını kabul ederim buyuruyor Cenab-ı Hak. Dua edeceğiz. Kalpler Allah'ın emrindedir. Yukallibuha hayfuşa. Dilediği yere onu çevirir. Kalpler Mevlamızın gücündedir, kudretindedir. Onun için kalbini ısındırması için de Rabbimize dua edeceğiz. Yapacağımız şeyler bunlardır. Sabır edeceğiz, sebat edeceğiz, istikamet göstereceğiz. Mevla Teala cümlemizin hayırlı isteklerini ihsan eylesin.